Ne? Yakıştı mı sana hiç? Yakıştı mı sana hiç? Ha? Yakıştı mı sana kız? Ha? Bu ne? Niye yapıyorsun böyle bir şey? Eşek seni. Eşek. Ha? Bu ne? Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne bu? Kim yaptı bunu? Kobra ile birlikte yaptınız değil mi? Terbiyesiz. Heh. Terbiyesiz. Kalk. Kalk oradan çabuk. Kalk oradan. Bak. Sen de onu yeme. Sen de onu yeme. Vallahi billahi bak beni delirtmeyin ha. Otur. Otur. He. Sen ne yiyorsun bunu? Tavuğu paralamışlar ya. Tavuğu paralamış. Sen? Güvercinleri de bunlar paralıyor. Bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Sen ne saldırmışındır? Heh. Suçunuzu bilince korkuyorsunuz. Öbür türlü ısırmaya kalkıyorsunuz beni. Eşek sıpaları sizi. Bak hala yiyor ya. Ya kurung. Oğlum. Bak bunu Allah Allah. Çek şunu. Geçmiş bu tarafa işte. Heh. Geçmiş bu tarafa. Geçersen yer. Geçersen yer. Burada çünkü tavuk yok hiç. Heh. Burada hiç tavuk yok. Buradan geçersen bu tarafa yer. Of. Arkadaşlar ya. Çok kötü bir şey olmuş.
Heh. Kobra da buraya girdi. Elime sopayı aldırdılar yani. En sonunda elime sopayı aldırdılar. En sonunda elime sopayı aldırdılar. Hayvanın kafasını komple nasıl yediyse artık. Çıkma oradan bak. Yat oraya. Heh. Elime sopayı aldırdılar. Şuraya bak ya. Şuraya bak, hayvanın yarısı gitmiş ya. Hayvanın yarısı gitmiş ya. Yarısı gitmiş ya. Delireceğim ya. Hangisi acaba? Bu taraftan mı atladı? O taraftan mı atladı? Ya var ya. Ya ben bunların içinde olsam eğiteceğim. Yani bu tavuklarla birlikte onları eğiteceğim. Ama tavuklarla birlikte olmuyor. Oğlakları saldım oraya. Eşek sıpası ya. Gezdirecektim bugün, gezdirmeyeceğim. Kalsınlar orada. Sinirimi bozdu ya. Vallahi billahi sinirimi bozdu ya. Of. Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun sen ya? Kameradan izleyeceğim. Kameradan izleyeceğim onu kim tuttuğunu. Güvercin de bunlar tutuyor, ben biliyorum. Heh. Güvercin de bunlar tutuyor, ben biliyorum. Dön lan! Dön! Güvercin de siz tutuyorsunuz değil mi? Ha, sen de aynısın da. Mamba senden onu vermemiştir ondan. Heh, ondan sen yemiyordun yani. Mamba suçüstü mambayı yaptık da ondan. Yoksa sen de aynısın yani. Hiç böyle sevimlilik hareketleri yapma. Çekil. Çekil eşek sıpası. Ne oldu? Ağlıyor mu? Dön. Şevret. Dön, çekil lan sen de. Çekil. Çekil lan.
Heh. Tutmuş hayvanı yemiş. Yarısını yemiş zaten. Çekil. Yarısını yemiş zaten. Ben ne diyorum? Niye sesleri çıkmıyor? Ben geldim onların yanına. Sesleri çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Hiç ses çıkmıyor. Gelip baksana. Gelip baksana. Ne var lan? Ha? Ne var? Ne var? Vallahi benim sinirimi oynattırmayın. Bak oynattırmayacağım benim sinirimi. Hala burada tavuk şeyi. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Çok gergin bir video oldu da. Videoya almak istedim. Bazı arkadaşlar <clears throat> uyarıyordu beni. Uyardıklarımı da yaptım gerçi yani. Onların dediğinden farklı bir şey yapmadım. Bak! Bak! Hala onu ya! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gel buraya. Buraya gel. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne bu? Eşek sıpaları sizi. Eşek sıpaları sizi. Bak burada kan var. Eşek sıpaları size. Heh. Keçileri de yerler. Güçleri yetsin keçileri de yerler. Sinirim bozuldu ya. Of of.
Bak oradan çıkmıyor. Bağırdım ya. Sopayı gösterince oradan çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Mamba tavuğu yemiş. Kobra ile ikisi tuttu muhtemelen. Mamba tavuğu yemiş. Köpeklerin alanına girmiş tavuk. Ben de böyle bir göstermek istedim sizlere. Halleri bugün beni sinir ettiler. Ha tamam, mambayı ömrü billah alıştıramayız tavuğa. Buraya girdiği anda kopartır kafasını yani. Hiç. Buraya 50 tane tavuk koyacağım. Başında bekleyeceğim. Anca bir haftada öyle alıştırırsam öyle alıştırırım. Öbür türlü hayatta alıştırmaz. Yatak atacağım şuraya bir tane. Tavuklarını da buradan çıkamayacak şekilde koyacağım buraya. Bir hafta alıştırırım ben onu. Öyle bir alıştırırım ki. Ama işte olmuyor. Bırak lan! Karok yapmıyor mesela bir şey. Normalde tavuğa. Yemek yerken sadece yemeğini yerse yapar. Kameradan izleyeceğim bakayım. Nasıl saldırdılar. Ulan var ya. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanetsiniz.